Merhaba arkadaşlar. Bugün size kukla gösterisini hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Bir gün karınca, Kito, kardeşi Kato, arkadaşları Dino'nun yanına gitmek için yola koydular. Arkadaşları Dino çok hastaydı. Onu çorba hazırlamışlardı. Yola giderken arkadaşları Vak Vak'la karşılaştılar. Vak Vak onları görünce çok şaşırdı. Onlara nereye gidiyorsunuz böyle diye sormuş. Kito, Dino çok hasta. Onu çorba yaptık. Belki onu çabucak iyileştirebilir demiş. Vak Vak da ben de sizinle geliyorum demiş. Vak Vak'ın annesi hastalıklara karşı ilaç hazırlamış. Doğadaki bitkilerin birçok hastalığa iyi geliyormuş. Annesinden ilaçları alıp yola koyulmuşlar. Yolda giderken bir buket çiçek toplamışlar. Dino'nun evine varmışlar. Dino arkadaşlarını görünce çok mutlu olmuş. Arkadaşlarının yaptığı çorbayı hep birlikte yemişler. Çiçekleri vazoya koymuşlar. İlaçlarını da içmiş. Arkadaşları evlerine dönmeden Dino iyileşmiş. Arkadaşlarına teşekkür etmiş. Böylece dostluğunu önemini bir kez daha iyi anlamışlar. Dostluklarım, dostlarımız iyi günde, kötü günde yanımızda olanlardır.